Merhaba arkadaşlar. Yine bir matematik dersiyle daha beraberiz. Bugünkü konumuz matematikte problemler. Çarpma işlemiyle ilgili bir problem çözeceğiz sizlerle. Derse başlamadan önce kanalıma abone olmayı unutmayın arkadaşlar. Evet, soruyu okuyorum. Günde 5 ekmek tüketen bir aile bir haftada kaç ekmek tüketir diyor. Evet, bir aile varmış. Günde 5 ekmek tüketiyorlarmış. Bir haftada kaç ekmek tüketiyor diyor. Bir haftada kaç gün vardı çocuklar? 7 gün değil mi? Bunlar pazartesi, salı, çarşamba, perşembe, cuma, cumartesi ve pazar değil mi? Şimdi bu aile günde 5 ekmek tüketiyormuş. Pazartesi 5 ekmek, salı 5, çarşamba 5, perşembe 5, cuma 5, cumartesi 5 ve pazar günü de 5 ekmek tüketecek. Bir önceki derslerimizde anlattığım gibi toplananları aynı olan toplama işlemlerinde sonucu bulabilmek için ne yapıyorduk biz? Çarpma işlemi yapıyorduk arkadaşlar. Bir haftada 7 gün olduğu için 7 tane 5'i alt alta yazıp toplayabiliriz. Bunun yerine biz ne yapıyorduk? 7 tane 5'i çarpıyorduk arkadaşlar. 7 kere 5 35 yapar. 35 ekmek tüketirler diyebiliriz. Görüşmek üzere arkadaşlar.